Ta belki son. Ben bunu bilmem aynı bon. Gibi sana belki de aynı ton. Diblik gelemem aynı fon. Kendini bilmez montofon. Monoton yaşar hep aynı ton. Anlatırım ben derdim yalnız. Ey benim mikrofon. Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesek gelir asi. Muhammed'e gelip gelir asi. Bana bak beni gördüğün asi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Kanım haberlere zon. Yanıma girenin canına girecektir. Ey benim mikrofon. Bunu sen düşünsem sen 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 falan olacak da olacak. Her yer menemen çıkan çık gelemem. Elemem dostumu göremezsem, düşmana postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yüreğimi görmedin, kendini bilemedin, yamacına gelemedin, amacına varamadın, her yeri karadın, barışını aldın. Rüyalara daldım. <laughs> Arası gök arası İstanbul Karnaval Okulu'ndan çıktı. En baba rap işte başına darısı. Mikrofonu getirsene. Bana baksana aklına. Kelime kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdıma ihtiyacınız var mı? Yardıma hadi. Talırı.